Master Tung akupunktur sisteminde her rahatsızlık için çok özgün ve etkili nokta kombinasyonları vardır. Aşağıda, bazı yaygın rahatsızlıklar için kullanılan önemli Tung noktalarını sade ve anlaşılır şekilde listeledim. birinci. Bel ağrısı, lumbago, küçük mavi karo Linggu, yirmi iki nokta sıfır beş, küçük mavi karo Dabai, yirmi iki nokta sıfır dört. Yer, elin sırtında, baş parmak ve işaret parmağı arasında. Özellik, özellikle bel ağrısı ve siyatik için mucizevi etki sağlar. Genelde ağrı birkaç dakika içinde hafifler. Uygulama, karşı elden uygulanır, örneğin sol bel ağrısına sağ el noktaları. ikinci. Diz ağrısı küçük mavi karo yetmiş yedi nokta sıfır sekiz, yetmiş yedi nokta sıfır dokuz, yetmiş yedi nokta bir bir, Three Weights, yer, baldır bölgesi, gastrocnemius kası üzerinde, özellik, özellikle kronik diz ağrısı, artrit, menisküs sorunlarında çok kullanılır. Genellikle kan akışını artırmak ve ağrıyı kesmek için uygulanır. üçüncü. Migren ve baş ağrısı küçük mavi karo Tai Yang, Extra Point, artı seksen sekiz nokta bir yedi Upper Palace yer, şakak bölgesi ve uylukta. Özellik, kronik migren, gerilim tipi baş ağrılarında etkili. Not, karşı taraftaki uyluk üzerinden tedavi yapılabilir. dördüncü. Adet düzensizliği, P M S, kadın sağlığı küçük mavi karo on bir nokta bir yedi, Wood Anger, artı yetmiş yedi nokta bir sekiz, Four Horses üç, yer, kol ve baldırlarda. Özellik, karaciğer enerjisini düzenler, hormonal denge sağlar. Özellikle P M S, adet öncesi sinirlilik ve kramplarda etkili. beşinci. Anksiyete ve uyku problemleri küçük mavi karo on bir nokta iki dört, Heart Passing Gate, artı bin on nokta sıfır bir, Peaceful Sleep, yer, kol ve alın bölgesi. Özellik, kalp şenini, ruh yatıştırır, uyku düzenini destekler. Kullanım, uykusuzluk, huzursuzluk, panik atak için birebir. altıncı. Sindirim sorunları, reflü, gaz, kabızlık, küçük mavi karo yetmiş yedi nokta sıfır sekiz artı seksen sekiz nokta iki beş Stomach Center. Yer, baldır ve uyluk. Özellik, mide ve bağırsak fonksiyonlarını düzenler. Uygulama, genellikle bacaklardan yapılır. yedinci. Yorgunluk, enerji eksikliği küçük mavi karo seksen sekiz nokta bir iki, Upper Gate, artı seksen sekiz nokta bir dört, Middle Gate, yer, üst uyluk bölgesi. Özellik, vücut kisini, enerjisini artırır. Özellikle kronik yorgunlukta etkili. Uyarı işareti dikkat, Master Tung noktaları karmaşık bir sistemdir ve uzman olmayan kişiler tarafından uygulanması uygun değildir. Bu noktalar bazen klasik meridyenlere denk gelmez ve yanlış uygulama istenmeyen sonuçlara yol açabilir.